Türk mühendisliğinin gökyüzüne damga vuran ismi Selçuk Bayraktar. Onun liderliğinde geliştirilen insansız hava araçları sadece Türkiye'de değil tüm dünyada konuşuluyor. Bugün sizlere Bayraktar TB2'den Akıncı'ya, Kızılelma'dan Mini İHA'ya kadar Selçuk Bayraktar'ın imzasını taşıyan İHA'ları ve özelliklerini anlatacağız. 1. Bayraktar Mini İHA. İlk adım 1904 yılında geliştirilen Bayraktar Mini İHA Baykar'ın ilk ürünüydü. 15 kilometrelik menziliyle keşif ve gözetleme görevlerinde kullanıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren ilk yerli mini İHA olarak tarihe geçti. 2. Bayraktar TB2. Dünyanın konuştuğu İHA Bayraktar TB2 sadece bir İHA değil, bir sembol. 27 saate kadar havada kalabiliyor, 150 kilometre menzile sahip 4 adet akıllı mühimmat taşıyabiliyor. Suriye, Libya, Karabağ ve Ukrayna'daki etkili kullanımı sayesinde dünya basınında manşetlere çıktı. Bugün 30'dan fazla ülkeye ihraç ediliyor. Kısa teknik bilgiler: uçuş süresi 27 artı saat, menzil 150 artı kilometre, faydalı yük 150 kilogram, silah sistemi MAM-L, MAM-C. 3. Bayraktar Akıncı, insansız taarruz gücü. TB2'den sonra gelen Bayraktar Akıncı bir taarruz İHA'sı. Yapay zeka destekli görev sistemi, 40.000 fit irtifaya çıkabilme özelliği ve 1500 kilograma kadar mühimmat taşıma kapasitesiyle dikkat çekiyor. SOM seyir füzesi gibi ağır mühimmatları taşıyabiliyor. Öne çıkan özellikler: uçuş süresi 24 artı saat, irtifa 40.000 fit, faydalı yük 1500 kilogram, radar, elektronik harp, yapay zeka destekli karar alma. 4. Bayraktar Kızılelma, insansız savaş uçağı. Baykar'ın en iddialı projelerinden biri. Kızılelma, jet motorlu, düşük radar izli ve insansız bir savaş uçağı. Bu C'nin gemiye iniş kalkış yapabiliyor ve savaş uçaklarıyla birlikte görev alabiliyor. Türk savunma sanayisinin geleceğinde kilit bir rol oynayacak. Kızılelma özellikleri: jet motorlu yüksek manevra kabiliyeti, 1500 kilogram faydalı yük taşıma, insansız hava hava muharebe kabiliyeti. 5. Baykar'ın küresel başarısı. Selçuk Bayraktar'ın liderliğinde Baykar, %90'ın üzerinde yerlilik oranıyla çalışan bir teknoloji devi haline geldi. Baykar'ın ürettiği İHA'lar sadece savunma değil, afet, arama kurtarma ve istihbarat alanlarında da görev yapıyor. Bugün dünyada en fazla İHA ihraç eden firmalardan biri. Selçuk Bayraktar ve ekibi Türkiye'nin teknoloji bağımsızlığı yolunda büyük adımlar atmaya devam ediyor. Bu İHA'lar sadece gökyüzünde değil, tarih kitaplarında da yerini alıyor. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Türk savunma sanayi, teknoloji ve milli projeler hakkında daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.